Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle Samsung Galaxy S25 Ultra'yı kutusundan çıkartacağız. Öncelikle videoyu beğenirseniz sevinirim. Bildiğiniz gibi 25 Ultra daha yeni çıkmış bir cihaz. Şubat'ta çıktı. Bir arkadaşım da aldı. Ben de kutusunu açacağım. Ufak bir bakış atacağız. Yine önümüzdeki günlerde incelemesini ve özellikle kendi kullandığım 23 Ultra ile kıyaslamasını paylaşacağım arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman bu şekilde 512'lik cihaz. Şuradan bantları sökelim. Şöyle. Hop. Evet. Şöyle cihaz bizleri karşılıyor arkadaşlar. Evet, şöyle açtık. Şöyle baktığımız zaman tasarımda bir değişiklik var arkadaşlar. 23 ve 24 Ultra köşeliydi. Bu biraz daha oval. Ya yine köşe var aslında ama diğerleri kadar değil. Şöyle cihazı start verelim. Şarjım yok ki. Açıldı. Bu arada kutuya baktığımız zaman çok da bir şey demeye gerek yok aslında. Kutu içeriğinden şöyle kablomuz ve siminiz ve birkaç evrak çıkıyor. Bu arada bu kablo 23 ve 24 serilerinden hariç olarak 45 watt destekliyor. Yani 5 amper. Bunu orijinal 45 wattlık bir adaptöre bağlarsanız 5 amper destek alıp 45 watt şarj edebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Diğer kablolarda etmiyordu. Ben şöyle bir toplayıp hemen geleyim arkadaşlar. Evet, cihazı şimdilik kurdum arkadaşlar. Cihazda tabii ki Android 15 ve One UI 7 var. Gerçekten güzel olmuş ve kilit sesleri bile değişmiş. Şöyle galiba duyulmuyor ama güzel olmuş. Gayet şık ve hoş bir tasarıma kavuşmuş cihazın arayüzü. Ekran tarafında 6.9 inçlik bir ekran bizleri karşılıyor. Tabii ki 2K çözünürlüğünde dinamik AMOLED panel var. 120 Hz yenileme hızına sahip. Ekran gerçekten güzel. Hani pek bir şey demeye gerek yok yani ekran tarafında. Donanım tarafında tabii ki 8 Gen Elite bizleri karşılıyor. Bu işlemci gerçekten çok güçlü. Bakalım performans nasıl ilerleyen zamanlarda cihaz benden gitmediği sürece tabii ki arkadaşımın elimden geldiğince ben incelemesini yapacağım. Ki 23 Ultra ile kıyaslayacağım. Bakalım bizleri nasıl bir şeyler bekliyor göreceğiz arkadaşlar. Genel olarak bu şekilde. Ben tasarım tarafında 25 serisinin, yani 25 Ultra'yı çok sevmedim. Şahsi görüşüm. 23U ve 24 Ultra bence daha hoş görünüyordu köşeli olduğu için ama bu da köşeli de daha farklı gördüğünüz gibi. Tabii herkesin kendi tercihi. Yine burada kalemi görüyoruz ama kalemde maalesef Bluetooth yok ve ilk defa çıkardım da. Arkadaşlar kalemin malzemesi fiyatı Ya baya baya kötü bence, bilmiyorum. Tabii herkesin kendi tercihi ama kalem malzemelerini çalmışlar ya. Bluetooth'ta kaldırmışlar. Yani ben şahsen kullanmıyordum fakat kalkmasa iyiydi. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Benden bu kadar. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.